Avcıların yiğit insanları, şimdi ben buraya huzurlarınıza on dokuz Mart darbesine karşı durarak İstanbulluların iradesini bir avuç insana teslim etmeyen, gücünü milletten alan Türkiye'nin kararlı ve cesur lideri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i davet ediyorum. Türkiye İttifakı'nın mimarı, Genel Başkanımız Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Ambarlı'dan Tahtakale'ye, Firuzköy'den Gümüşpala'ya selam olsun Avcıların güzel insanlarına. Hepiniz hoş geldiniz. Normalde arka taraflara kızıyoruz ama bugün Avcılar'da arkada duranlara bir şey diyemeyeceğim. Çünkü ön tarafta duracak yer kalmamış. Burası, burası İstanbul'da eli nasırlı emekçilerin, Anadolu'da memleketi burnunda tütenlerin, Tokatlıların, Malatyalıların, Sivaslıların, Ardahanlıların ve benim akrabalarım, Balkanlardan gelenlerin, Selaniklilerin, Makedonyalıların el ele, omuz omuza, gönül gönüle durdukları, alınlarının terini üretim tezgahlarına damlattıkları, alınlarının teriyle bu memlekette bereket fışkırtan, alınlarının teriyle, namuslarıyla çalışan, üreten Avcıların güzel insanları, yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan canım avcılar. Bugün, bugün dokuzuncu akşam mitingi için Saraçhane'de yedi gün yedi gece hep birlikte direndikten sonra Maltepe'de İki buçuk milyonla bir rekor kırıp Anadolu'ya geçtikten sonra Anadolu'da ve İstanbul'da yirmi birinci mitingde ve İstanbul'un dokuzuncu gece mitinginde bugün burada Avcılar'dayız. Ama adı miting, biz buraya miting yapmaya değil, eylem yapmaya geldik. Eylem yapmaya. Avcılar'da Utku Başkan'a, İstanbul'da Ekrem Başkan'a güvenenlere ambulans diyorlar arkadaşlar, gidiyor mu? O parti bayrağını çek abi oradan, çek, bir faydası olmuyor. Hastaya en yakın Türk bayrağını kaldırın, en yakın olanı, en yakın. Geri kalan herkes indiriyor, herkes. Hastanın yanındakini de kaldırsın. Ya ikinizden birisi indirecek, evet. Oraya gidiyorsunuz. Çok hızlı bir koridor açın. Bakın geliyor, ekip geliyor. Koridor açın önüne. Hemen açın, açın, açın. Ulaşınca bir işaret edin, bir göreyim. Hızlı açın. Ulaştılar. Sağlık emekçilerine bir alkış. Ceketi çıkarma, ceketi çıkarıp kolları sıvayacağız, dışarı çıkaracağız. O gelecek yapacak onu. Burada, burada şüphesiz eylem yapmaya, sonuç almaya, mücadeleyi sürdürmeye geldik. Bu meydanda heyecan var, bu meydanda cesaret var, bu meydanda haklılık var. Bu meydanda ve bu meydana bakanlarda, bu otobüsün üstünde olanlarda ahlaki üstünlük var. Psikolojik üstünlük var. Çoğunluk enerjisi var. Çünkü haklıyız. Haklıyız. Birileri saraylarında ama psikolojileri yerin yedi kat dibinde. Bizim arkadaşlarımız Silivri zindanında ama moralleri yerin yedi Kat tepesinde. Çünkü haklıyız biz. Avcılar bin dokuz yüz doksan dörtten beri yedi kez yerel seçim yaşadı. Bu seçimlerin son beş dönemini Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Yüzde kırk bir ile başladık, bugünlere kadar geldik. Bu seçimlerde otuz üç yaşında pırıl pırıl, pırıl pırıl bakmaya kıyamayacağınız gözlerinin içinden zeka fışkıran bir mühendis kardeşimizi bu partinin on sekiz yaşından beri gençlik kollarından gelen bir kardeşimizi Utku Caner Çaykara'yı aday yaptık ve tüm zamanların rekorunu kırdık. Bakın kim var burada? Asiye, Utku'nun eşi. beş Ekim miydi Asiye? beş Ekim günü anne, baba, biz böyle, gelin bakalım. Biz beş Ekim günü Utku'ya söz verdim diye hem burada aynı gece hem Hatay'da iki düğüne birden katıldım, şahitlik yaptım. Asiye ile Utku'nun düğününde Utku'nun şahidi oldum, ona kefil oldum. Ömrümün sonuna kadar da Utku'nun namusuna kefilim sonuna kadar. Sonuna kadar. Annesi kadar, annesi ne kadar güveniyorsa o kadar güveniyorum Utku'ya. Ey Erdoğan, ey Erdoğan, bana, bana yıllamayın. Asiye'nin yanında, anasının, babasının yanında hem Utku'ya kefilim, hem Ekrem Başkan'a kefilim. Bana diyorsun ki bugün çıkmış, efendim etkin pişmanlıktan yararlan, onları bırak. Ben, ben ne Utku'yu, ne Ekrem Başkan'ı, ne diğer on bir belediye başkanımızı tanıdığım güne pişman değilim. Onları atadığım güne pişman değilim. Onlara sonuna kadar kefilim. Ama şu Şunu biliyorum, şunu biliyorum. Sen anayasaya aykırı olarak İstanbul'a atadığın başsavcıyı tanıdığın güne de, atadığın güne de, ona güvenmeye de bin pişmansın, bin pişmansın. Çünkü, çünkü iftirayla, çünkü iftirayla, kara çalarak, lekeleyerek sonuç almaya çalışmak korkaklıktır. Biz, biz meydandayız, karşındayız. Gel mücadele edelim. Ama gizli tanıklarla, yalancı şahitlerle, itiraf dediğin iftiralarla, insanlara zorla şuraya imza at, evine git, çocuğuna kavuş diyerek yapılan şantajlarla adalet olmaz, adalet olmaz. O yüzden buradan açıkça söylüyorum. Ben sefil oldum, inkara şahit oldum. Asiye'ye soruyordum gördüğümde. Asiye, var mı bir rahatsızlık, bir hatası var mı? Diyordu ki bir tane kusuru var. Beni çok seviyor ama benden daha çok avcıları seviyor. Diyordum ki Asiye, daha yeni evlisiniz. Seni ihmal ediyor mu? Diyordu ki başkanım ihmal ediyor ama bütün zamanını avcılara veriyor. Kızamıyorum diyordu. Doğru mu Asiye? Buradan, buradan, anasının yanından, babasının yanından tertemiz Utku'muza kuvvetli bir dayanışma alkışı duyayım. İşte, işte Bizim utku gençlik kollarından geliyor. Kırmızı yelekliler onlar. Gençlik kollarından gelen bütün yöneticileri hep birlikte Ankara'da toplamıştık. Büyük bir heyecan içinde bu büyük hikayeye hepsi birden sahip çıktılar ve partiyi kırk yedi yıl sonra yeniden Türkiye'nin birinci partisi yaptılar. Biz gençlere güvendik, gençlere inandık. Burada Avcılar'da, bu büyük meydandan, bu ucunu bucağını göremediğim bu kalabalıktan, Avcılar'ın, İstanbul'un AK Partili gençlerine, AK Gençliğe sesleniyorum. Çok önemli, çok önemli bir çağrı. Arkadaşlar, AK Parti'nin gençlik kollarına buradan bir çağrıda bulunacağım. Partimiz kuruldu. yirmi üç yıl boyunca seçimlere girdi çıktı, birinci parti oldular. Biz kırk yedi yıl boyunca birinci parti olamadık. Suçu ne seçmene attık, ne olmayacak işlere kalkıştık. Hatayı kendimizde, hatayı kendimizde. Arkadaşlar, ben miting yapmaya çalışıyorum. Siz orada ne yapacağız bu gürültüyü? Arkadaşlar bir bana bakın. Hadi bakalım. Geçmek isteyenler için bir koridor hazırlayalım oraya arkadaşlar. Rahatlıkla gelsinler, geçsinler. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gençlik kolları. kırk yedi yıl kaybettik, vatandaşa öf demedik. Kusuru kendimizde aradık, çalıştık, uğraştık. En sonunda gençlerle, kadınlarla büyük bir değişimi ve büyük bir başarıyı yakaladık. yirmi üç yıldır Sayın Erdoğan'ın partisi ilk kez seçim kaybetti. Bizim kırk yedi yıl gösterdiğimiz sabrı, metaneti, seçmene saygıyı kırk yedi ay gösterecekti. Cumhurbaşkanlığı seçim takviminin başlamasına kırk yedi ay vardı. Bırakın kırk yedi ayı, kırk yedi gün sabretmediler ve şimdi Sayın Erdoğan o yirmi üç yıldır maç yaptığımız sahadan topu almış, koltuğunun altına eve götürüyor, saraya götürüyor. Artık maç yok diyor. Ben, ben bu topu keseceğim diyor. Kendim de oynamam, kimseye de oynatmam. Çünkü artık kazanamıyorum diyor. Ak gençlik.